Değerli öğretmenlerim, kıymetli öğrenciler merhaba. Ben Didem Kural, bin dokuz yüz doksan dokuz Kimya Eğitimi mezunuyum. yirmi iki yıllık öğretmenliğim boyunca eğitim fakültelerinin mihenk taşı olan Gazi eğitimli olmanın ayrıcalığını, gururunu ve farklılığını her zaman yaşadım. Bu vesileyle bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Herkese merhaba. İsmim Onur Ağaoğlu. Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi iki bin iki mezunuyum. Aynı sene başladığım öğretmenlik görevime halen Ankara'nın Mamak ilçesinde bulunan Bilim ve Sanat Merkezi'nde devam etmekteyim. Bu vesileyle başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anarken, üzerimde emeği olan tüm öğretmenlerimin ve değerli meslektaşlarımın yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutlarım.
Merhaba, ben Deniz Altınsoy. Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliğinden iki bin dört yılında mezun oldum. Şu anda İzmir'de görev yapmaktayım. on yedi yıldır işimi severek yapmanın en önemli unsurlarından biri de bizi bugünlere getiren Gazili hocalarımızın verdiği eğitim anlayışıdır. Onlara tüm emekleri için çok teşekkür ediyorum ve şükranlarımı sunuyorum. Gazili olmak bir ayrıcalıktır.
Merhaba, ben Özge Aslanel. Çankırı Ahmet Mecbur Efendi Bilim ve Sanat Merkezi'nde Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Gazi Üniversitesi'ndeki hocalarımdan gördüğüm gibi mesleğime başladığım andan itibaren öğrencilerimin canına dokunmak işimdeki önceliğim oldu. İyi ki Gaziliyim, iyi ki öğretmenim dedirtenlere sonsuz teşekkürlerimle. Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.
Herkese merhaba. Ben Fatih Akkoyun. Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Türkçe Eğitimi bölümünden iki bin sekiz yılında mezun oldum. Tüm meslektaşlarımın yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Manisa'nın Maldan Köyü'nden hepinize selamlar.
Merhaba, ben Aslı Gök. Gazi Üniversitesi Fransız Dili Anabilim Dalı iki bin sekiz yılı mezunuyum. yedi yıldır Ayrancı Aysel Yücetürk Anadolu Lisesi'nde Fransızca öğretmenliği yapmaktayım. Tüm öğretmenlerimin, meslektaşlarımın ve tüm öğretmen adaylarının Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Merhaba, ben müzik öğretmeni Kadir Köse. Bir parçası olmaktan kıvanç duyduğum Gazi Üniversitesi'nden iki bin sekiz yılında mezun oldum. Kıymetli öğretmenlerimden aldığım eğitim ile nesillerimizin geleceğine ışık olmaya devam ediyorum. Bu uğurda birlikte omuz omuza yürüdüğümüz değerli öğretmen arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba, ben Gamze Gönül Masmas. iki bin dokuz yılında Gazi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi geleceğimiz gençlere emanet, gençler de bizlere yani öğretmenlere emanet. Bu emanete gönülden sahip çıkan bütün meslektaşlarımın, bugünümde emeği olan bütün öğretmenlerimin ve üniversite hocalarımın gününü kutluyorum. İyi ki vardınız ve iyi ki hala oradasınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Merhaba, ben Emrah Tokatlı. Arapça öğretmeniyim. Ankara Çankaya'da bulunan Özel Harekat Şehitleri Anadolu İmam Hatip Lisesi Okul Müdürü olarak görev yapıyorum. Kendisi de bir gazi eğitimli olan üniversitemizin rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız Hocam başta olmak üzere bölüm hocalarımın ve tüm meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Gazili olmak ayrıcalıktır.
Merhaba, ben Serdar Aydıner. Gazi Üniversitesi iki bin dokuz yılı mezunuyum. Mezuniyetimden bu yana Gazili olmak ayrıcalıktır sözünü her alanda birebir yaşadım. Bu özel gün münasebetiyle de başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere üzerimizde emeği olan değerli hocalarımın ve tüm meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Ay yıldızlı albayrak altında, vatanın her karış toprağında, Atatürk'ün yolunda Gazi'nin öğretmenleriyiz.
Merhaba, ben Hatice Gülhan Önal. Gazi Üniversitesi İlköğretim Fen Bilgisi Öğretmenliğinden iki bin on yılında mezun oldum. Şu anda Bursa Setbaşı Ortaokulu'nda görev yapmaktayım. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Beni bugünlere getiren aileme ve Gazi Eğitim Fakültesi hocalarıma teşekkür ederim.
Gazi Eğitim Fakültesi Fizik Öğretmenliği mezunuyum. Ağrı'da görev yapıyorum. Okulumun adı Ağrı Dağı Anadolu Lisesi. Buradan başta Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Herkese selamlar.
Zaferle sonuçlanan milli mücadelemizin ilk adımının atıldığı Samsun'dan öğrencilerimle birlikte başta baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal olmak üzere üzerimde emeği bulunan Gazi Üniversitesi Biyoloji eğitimindeki öğretmenlerimin ve tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Merhaba, ben Zeynep Öznur Eviz. Gazi Üniversitesi Resim İşi Öğretmenliği Bölümü iki bin on altı yılı lisans, iki bin on dokuz yılı yüksek lisans mezunuyum. Şu an Antakya Özbuğday Ortaokulu'nda görev yapmaktayım. Bu kutsal görevi icra etmemizde bizlere yol gösteren, ilham veren Baş Öğretmen Mustafa Kemal Atatürk ve şehit öğretmenlerimizi saygıyla anıyor, tüm meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Merhabalar, ben Murat Can Sarı. iki bin on altı yılında Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesinden mezun oldum. İlk görev yerim olan Gaziantep'e iki bin on dokuzda atandım. Felsefe grubu öğretmeniyim. E, bu video vesilesiyle bizleri yetiştiren değerli büyüklerimizin, Milli Eğitim Bakanlığı camiasındaki bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. İyi ki varlar, iyi ki varsınız, iyi ki varız.
Merhaba, ben Kübra Ferah. iki bin on yedi yılında Gazi Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. dört yıldır Van'ın Çaldıran ilçesinde Şirin bir köy okulunda sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimin ve bütün meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki öğretmeniz, iyi ki Gaziliyiz.
Merhaba, ben Hümeysa Çelik. iki bin on yedi Gazi Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği mezunuyum. üç yıldır Gaziantep Can Alevli Ortaokulu'nda görev yapmaktayım. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal olmak üzere bugünlere gelmemde emeği geçen tüm öğretmenlerimin ve meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Merhaba, ben Ali Kırmızı. Gazi Üniversitesi'nden mezun bir okul öncesi öğretmeniyim. Şu an Hatay'ın Altınözü ilçesine bağlı Boynuyon İlkokulu'nda çalışıyorum. Başta öğretmenliğin sürekli bir öğrencilik hali olduğunu öğreten hocalarım olmak üzere tüm öğretmen ve öğretmen adayı arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Gazi Eğitim Fakültesi oyun topluluğundaki arkadaşlarıma kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum.
Merhaba, ben Merve Sungur. iki bin on sekiz yılında Gazi Üniversitesi Tarih Eğitimi Anabilim Dalı'ndan mezun oldum. üç yıldır Yozgat Akdağmadeni Anadolu Lisesi'nde görev yapmaktayım. Başta bugünlere gelmemde emeği geçen bütün öğretmenlerim olmak üzere bütün meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Merhaba, ben Münevver Ünal. iki bin on sekiz yılında Gazi Üniversitesi Coğrafya Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Şu anda Kastamonu Küre'de coğrafya öğretmenliği yapmaktayım. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerin ve öğretmen adaylarının bu özel gününü en içten dileklerimle kutlarım.
Herkese merhaba, ben Sema Köse. Gazi Üniversitesi Zihin Engelliler Öğretmenliği Bölümü iki bin on dokuz mezunuyum. Şu anda Kahramanmaraş Pazarcık Çimköy İlkokulu'nda özel eğitim öğretmenliği yapmaktayım. Böyle güzel bir günde baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere beni mesleğime donanımlı bir şekilde hazırlayan Gazi Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü hocalarımın, sevgili meslektaşlarımın ve tüm öğretmen adaylarının Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, ben Şeyma Eser. iki bin on dokuz yılında Gazi Eğitim Fakültesi Almanca Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Şu anda Şanlıurfa ili Birecik ilçesinde görev yapmaktayım. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere üzerimde emeği geçen bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, ben Hasan Basri Ünsür. Gazi Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği mezunuyum. Ayrıca iki bin yirmi yılında yapılan kamu personeli seçme sınavında İlköğretim Matematik Öğretmenliği branşında Türkiye birincisiyim. Şu anda Ankara ili Çamlıdere ilçesinde Merkez Atatürk Ortaokulu'nda matematik öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Gazi Eğitim Fakültesindeki bütün hocalarımın, öğretmenlerimin ve öğretmen adaylarının Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Herkese merhaba, ben Kevser Odabaş Tunalı. Gaziantep'te bir Anadolu Lisesi'nde matematik öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Meslek hayatımın ilk yılı, öğretmen olarak kutladığım ilk yirmi dört Kasım. Bu vesileyle başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bana bu mesleği sevdiren, öğreten tüm öğretmenlerimin, tüm meslektaşlarımın ve tüm öğretmen adaylarının Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki öğretmeniz.
Merhabalar, bizler Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi son sınıf öğrencileriyiz. Stajımızı Ankara Kurtuluş Anadolu Lisesi'nde yapmaktayız.
Bizlerin bugünlere gelmesine vesile olan başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere
bizi doğruya ve güzelliğe yönelten, hep destekleyen ve geleceğe hep güvenle gülümseyen, üzerimizde emeği geçen bütün fedakar ve üretken öğretmenlerimizin
ve sevgili öğretmen adayı arkadaşlarımızın bu değerli gününü en içten dileklerimizle kutluyoruz.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.
Alnımızda bilgilerden bir çelenk, nura doğru can atan Türk genciyiz. Yeryüzünde yoktur olmaz Türk'e denk, korku bilmez soyumuz. Alnımızda bilgilerden bir çelenk, nura doğru can atan Türk genciyiz. Yeryüzünde yoktur olmaz Türk'e denk, korku bilmez soyumuz. Şanlı yurdum, her bucağı şanla dolsun. Yurdum seni yüceltmeye antlar olsun. Yurdum seni yüceltmeye antlar olsun.